Evet, yayınımızda herhalde problem oldu. Düştük, koptuk yayından herhalde. Tekrar açtım, kapattım, geldim. Şimdi ses görüntü var mı? Evet, Fatma kardeşim, aleykümselam ve rahmetullah ve berekatuhu, hoş geldin. Ee, Aziz Bulut, merhaba kardeşim, hoş geldin. Evet, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Elhamdülillah Fatma kardeşim, biz de iyiyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Elhamdülillah. İnşallah bugünlerde Kadir Gecesi'ni arayalım. Ee, Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır diyor. Yani bin ay seksen yıllık e, bir ömür yapıyor. Yani bir ömür kadar sevap bu gecelerde aramamız lazım. Onu hatırlatmalıyız her gün. Teraviye gidelim. <clears throat> E, teraviye gidelim. Kral Edis hoş geldin kardeşim. Allah razı olsun. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi Ali İmran suresinden devam ediyorduk. Son ayeti de okuyalım. Ee, Enzubillahimineşşeytanirracim. Küfredenler var ya, onlara ne malları ne evlatları Allah'tan bir fayda vermeyecektir. Ve işte onlar cehennemin çırasıdırlar. Evet, küfredenler var ya, onlara ne malları ne evlatları Allah'tan bir fayda vermeyecektir. Ee, ve işte onlar cehennemin çırasıdırlar. Ee, Efe aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Kral Edits mod yapar mısın demiş. Ee, bugün Kadir Gecesi olma ihtimali yok çünkü e, tek geceler değil Fatoş. Tek geceler yarın tek gece yirmi yedinci gecesi. Ee, dün yirmi beşinci gecesiydi. Dün olabilir belki. Dün olabilirdi yani. Yarın olabilme ihtimali var. yirmi yedinci tek gecelerde arayın diyor Peygamber Efendimiz. Ee, son on günün tek gecelerinde arayın diyor yani Peygamber Efendimiz. Evet. Kayyan aleykümselam ve rahmetullah kardeşim, hoş geldin. Hayırlı akşamlar diliyoruz önce. Madde batağına düşen arkadaşlarım var. Hayrına bir dua edebilir misin? Ha, edelim kardeşim. Ee, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Tüm ümmeti Muhammed'in gençlerine Cenab-ı Allah bu madde pisliğinden kurtulmayı muhafaza eylesin. İçkiden, zinadan, kumardan, şans oyunlarından, eroinden, bu tip bataklıklardan kurtulmayı nasip eylesin. Ömür boyu sağlık, sıhhat, afiyetler nasip eylesin. İmanlı, dinli gençler nasip eylesin. Dünyada da ve ahirette de bizlere iyilikler, güzellikler nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Evet, onların dualarının sonu diyor, hamd alemlerin Rabbine aittir, duasıdır diyor Rabbimiz. Evet, Rabbim kurtuluş nasip eylesin bu tip pisliklerden, kumar, içki, madde, uyuşturucu, bunların bağımlılığından gençlerimizi kurtarsın. Devletimize de bununla mücadelede güç kuvvet versin. İçkiyi, sigarayı da inşallah yasaklar. E, bu uyuşturucuya bir ağır bir çözüm getirmesi gerekiyor. Evet. Devletin ağır e, yaptırımlar uygulaması gerekiyor. Yoksa gençlerimiz maalesef e, bu uyuşturucu bataklığına düşmüş durumda. İçki zaten e, şerbet gibi içiliyor. Artık meşru gibi sanki. Evet, Allah cümlemizden razı olsun. Evet, e, Riyazu Salihin hadis dersinin e, üçüncü cildini okuyoruz. E, bin beş yüz elli ikinci hadis-i şerif. Evet, Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gıybet nedir bilir misiniz diye sordu Peygamber Efendimiz. Ashab dedi ki Allah ve Resulü bilir. Bakın Peygamber Efendimiz soru soruyor. Gıybet nedir diyor, biliyor musunuz? Ashab da dedi ki Allah ve Resulü e, bilirler. Kardeşine hoşlanmadığın bir vasıf ile zikir ve tasif etmendir diye tarif etti Peygamber Efendimiz. Yani yanımızda konuştuğumuz kişi yok. Biz de onun aleyhine konuşuyoruz, arkasından konuşuyoruz. Ee, kardeşini diyor hoşlanmadığın bir şeyle zikretmen, anmandır. Peki diyor dedi sahabe efendilerimiz, konuştuğumuz kardeşimiz de varsa, konuştuğumuz e, kardeşim de varsa Kardeşimde dediğim vasıf varsa, yani ben gıybeti konuşuyorum arkasından. Mesela o adam içki içiyor diyoruz. Gıybet ediyoruz arkasından. O adam şu şu kötülükleri yapıyor. Evet, gerçekten üzerinde var. Eğer dediğim vasıf varsa işte o zaman gıybet olur diyor. Zaten söylediğim varsa gıybet, eğer yoksa yalan ve iftira etmiş olursun buyurdu Peygamber Efendimiz. Ya işte ben konuşuyorum da o zaten özellik onda var dediğin zaman zaten gıybet günahını işlemiş oluyorsun. Genelde bunun arkasına sığınılıyor. Ya işte ben doğru dedikodusunu yapıyoruz ama o dediğim onda var, yüzüne de söylerim. Bunlar onu meşru kılmıyor yani. Evet, Ebu Bekir'den rivayet ediliyor. Ebu Bekir radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir e, hadiste Peygamber Efendimiz e, sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında bu şehrinizde, bu beldenizde, bu gününüzün hürmeti gibi kanlarınız, mallarınız, ırzınız da haramdır. Haberiniz olsun, tebliğ etti mi buyurdu Peygamber Efendimiz veda hutbesinde. Evet, bu şehrinizde, bu beldenizde, bu gününüzün hürmeti gibi kanlarınız, mallarınız, ırzınız da haramdır. Haberiniz olsun, tebliğ ettim mi buyurdu Peygamber Efendimiz. Yani birbirinizin mallarını haksızlıkla yemeyin, kanlarınızı dökmeyin birbirinizin haksızlıkla ve namusunuz da birbirinize haramdır. Evet, Hazreti Ayşe'den rivayet edilen bir hadiste Peygamber Efendimiz bir gün Resul-i Ekrem Efendimiz'e ya Resulallah, Safiye'nin şöyle şöyle oluşu, ravilerin bazılarının dediğine göre kısa oluşunu kastederek sana kafidir demiştim. Bunun üzerine Resulullah ya Ayşe, öyle bir söz söyledin ki eğer o söz denizin e, suyu ile karışsa herhalde onu ifsad eder. Yani fesada uğratır, yani kirletir. Tadını ve kokusunu bozardı. Yani bakın Hazreti Ayşe annemiz aslında çok ağır bir şey söylemiyor. Diyor ki Safiye'nin boyu kısa, sana kafi gelir dedik. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz dedik işte ya Ayşe, öyle bir söz söyledin ki bak o denize dökülse denizi kirletirdi. Yani o kadar ağır. Biz neler konuşuyoruz? Daha ağır şeyler söylüyoruz kardeşlerimizin arkasından.
Hazreti Ayşe diyor ki ben yine bir gün Hazreti Peygamber'e bir kimsenin heyette harekatını taklit ve hikaye etmiştim. Peygamber Efendimiz mukabilinde bana dünyayı verseler bile bir insanın hoşlanmayacağı bir şekilde taklit ve tavsiye etmeyi katiyen sevmem buyurdu. Yani Hazreti Ayşe annemiz bazı insanların taklidini yapmış. Ondan hoşlanmayacağı şekilde. Ama Peygamber Efendimiz de bunu reddediyor işte. Evet, Enes radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, rivayet edilmiştir. Ben miraca çıkarıldığımda bir kavmin yanından geçtim. Bunlar bakırdan tırnakları ile yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlardı. Bunun üzerine ya Cibril, bunlar kimlerdir dedim. Bunlar insanların etlerini yiyen, gıybet edenler. Onların şeref ve namuslarına dokunanlardır cevabını verdi. Bakın gıybetle ilgili Peygamber Efendimiz Miraç'ta bazı insanlar azap edilirken görüyor. Bunlar kendi kendilerine azap ediyorlar. Bakırdan tırnakları var. Yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlar. Bunun üzerine ya Cibril bunlar kimler dedim. Bunlar insanların etini yiyen, gıybet edenler, onların şeref ve namusuna dokunanlardır cevabını verdi. Mesut hoş geldin kardeşim. Aleykümselam ve rahmetullah. İyiyim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Yani doğru söylüyorsun.
Evet değerli kardeşlerim, Diyanet İlmihalini okuyoruz. İlmihalde büyü, sihir, kehanet, falcılık
Evet değerli kardeşlerim, Diyanet İlmihalini okuyoruz. İlmihalde büyü, sihir, kehanet, falcılık
bölümündeyiz.
bölümündeyiz.
Şimdi düşmanlara karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın diyor. Ee, düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet hazırlayın.
Düşmanlara karşı gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın diyor. Düşmanlara karşı gücünüz yettiği kadar kuvvet.
Yani askeri sistemlerimiz ülke olarak e, güzel olması lazım. E, caydırıcı nitelikte askerimiz, silahımız, güvenlik güçlerimizin olması gerekiyor. İşte vatan için savaşmak Allah'ın emridir. E, buna cihat diyoruz. Yani gerek vatan sınırlarının korunması, gerekse İslam için, Allah'ın dinini yaymak için fetihlerin yapılması e, Rabbimizin emirlerindendir cihat etmek. Allah'a iman etmek ve onun yolunda savaşmaktır. Yani hangi amelin daha üstün olduğu soruluyor Peygamber Efendimiz'e. Allah'a iman etmek ve onun yolunda savaşmak. Evet, Enzubillahimineşşeytanirracim. Ey müminler! Savaşta toplu halde kafirlerle karşılaştığınız zaman onlara arkanızı dönmeyin. Yani savaştan kaçmayın. Tekrar savaşmak için bir tarafa çekilme veya da bir bölüğe ulaşıp mevzi tutma durumu dışında kim böyle bir günde onlardan kaçarsa muhakkak ki Allah'ın azabı ile döner, yeri de cehennemdir. O ne kötü varılacak yerdir. Yani savaştan kaçıp da düşmanı e, ülkemize sokmak, ordumuzu mağlup etmek çok büyük günahlardandır. Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş geldin. Belinay'dı değil mi ya? Hep karıştırıyorum. Ha, Belinay. Tamam. Belinay hoş geldin.
Evet, sihir yapmak da yine büyük günahlardan. Kehanet, falcılık. Büyücü nereye varsa iflah olmaz. E, Taha suresi altmış dokuzuncu ayette. Büyücülükle uğraşmak, sihir yapmak, e, bunlar insanı iflah etmez. Evet. Kuş uçuran ve kendisi için kuş uçurulan, fala bakan ve baktıran, sihir yapan veya yaptıran bizden değildir. Kim bir falcıya gider de onun söylediğini doğrularsa o kimse Muhammed'e indirileni inkar etmiş olur. Kehanet, falcılık konusu, gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Onun için gaybı ancak O bilir. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Ey Muhammed de ki ben size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem, size ben bir meleğim de demiyorum. Ben ancak bana vahyolunan Kur'an'dan başkasına uymam. Evet, sadaka Resulullah, sadakallahul azim. Evet.